Bu kadar az yapmalarını ben kınadım. Ekmek 20 lira olsun. Et 1000 lira olsun. Az bu yani. Bu olur mu ya 10 bin lirayla yani? Kime vereceğiz? Harca harca bitmiyor para. Çok teşekkür ederim.
Millette para var. Millet ekmeğini aşını alıyor. Bolluk var. Bitti.
Yollar yapılıyor, gidilecek yollar yapılıyor. Gidemiyoruz ki mazot zammından dolayı. Boşuna yapıyorlar yolları yani.
Valla bu konuda şu hükümetin bir an önce hemen Türkiye'yi terk etmesini istiyor. Başka bir şey değil. Bunlar geldi geleli ülkenin, insanın, bizim yüzümüz gülmüyor. Gülmeyecek de böyle giderse. Zam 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 zam, petrola zam, şuna zam. Ha şimdi piyasaya ne gelecek bak. Gelen petrolü düşün, daha bugün verildi. O bütün her tarafa yayılacak.
Hükümetin yanlış politikası, yöneticilerin yaptığı bir halk için yaptığı bir Ali Cengiz oyunu. Bir taraftan veriyor, bir taraftan alıyor.
Öbür taraftan alıyor. Evet.
Yani şimdi bu ülke ekonomisiyle ilgili yapılan veya da vatandaşla ilgili yapılan hiçbir şey değil.
Kendi menfaati.
Bu ülkeyi yöneten kişiler bu halkla dalga geçiyorlar. Bu halkı enayi, keriz yerine koydular. Yani sade bunlar bu vergilerden kalmıyor. Bütün vergiler çıktı. Artık hiç piyasada olmayan bilmediğimiz vergiler çıkıyor. Yani ekmeğe zam gelmiş, elektriğe zam gelmiş. Bunlar artık insanları böyle alıştırmaya çalışıyorlar. Ben diyorum ki bu ülkeyi yöneten kişiler, valisi, kaymakamı, milletvekili, cumhurbaşkanı bu halkın içine inip bu halkın derdini dinleyip ondan sonra akşam eve gidince bunlar benim umurumda değil, ne derlerse desinler, ben bildiğimi yaparım diyorsa bu iş yürümez. Ben yine söylüyorum, bu adam 4 sene bu milletin üstünde, öyle veya böyle. Bu 4 yıl bu şekilde geçecek. 4 yılın sonunda da bu ikisi de piyasadan silinecek. Artık bunların değişmesi lazım.
Vergi verelim, hiçbir şeyimiz kalmadı. Bir canımız kaldı, onu da vereceğiz yani herhalde yani.
Yani doğru buluyorum. Tayyip Erdoğan her şeyi belirlemiyor ki. Halkımız belirliyor her şeyi. Halk ne derse oluyor. Halkın elindeki bir şeyler onların. Bizim elimizdeki olan bir şey değil. Bizim gibi garibanlar eziliyor. Bunun gibi garibanlar, benim gibi garibanlar eziliyor. Bak kötü bir arabam var, uğraşıyorum. Daha ne yapayım? Ah, ah yavrularım ah.
Şimdi biz gittikçe 3. sınıf ülke potansiyeline düştük. Ben Hindistan'a da gittim. Günlük yaşıyor insanlar. Eskisi nazaran işte markete ayda bir kere görürken 2 kilo pirinç alacağına 250 grama düşmüş. Ama çok söylenecek söz var ama gerek duymuyorum. Çünkü herkes aynı mağduriyette. Ama zengin zengin, fakir fakir. İki tane çocuk okutuyorum üniversitede. Zor. Ama dışarıda çalışıyorum gurbette. İzine geldim. Zor, çok zor. Para harcarken bile korkuyorum. Sigara içiyorum, onu bile günlük bir paket gene 2 güne bir pakete bölüştürdüm. Zor yani, hayat şartları zor. Ne diyeyim artık? Yani bunun artık sistem olarak da bu particilikle düşünmüyorum. Hepsi aynı düşünüyorum ben. Yani diğeri de gelse hep aynı ceplerini düşünüyorlar. Kimse garibanın, fakirin halini anlamıyor. Yani yoksa onun partisi bunun partisi diye bakmıyorum. Bu böyle gelmiş böyle gider. Bu kafa değişmedikçe düzen böyle gider.
Vallahi ne düşünelim? Artık daha hiçbir şeyin yani sabit fiyatı kalmadı ki. Olduğu gibi hep yani her şeye zam geliyor yani. Söyleyeceğim bu. Doğru olur mu? Doğru değil. Yanlış. Yanlış yani.
Geçim zor. Geçim zorlaştı. Emeklilerin beli büküldü bak. Yazık günah yani. Ev kiraları yükseldi. Yani şu şartlarda gençlerimiz evlenemiyor. Hayat şartları çok zorluyor insanları. O yüzden de bir şey diyemiyorum artık. Halkımız da isyan içinde. İnşallah daha iyi günlere gideriz. Yani kötü günlere değil de iyi günlere gideriz inşallah. Temennimiz o.
Emeklinin hali harap. Emeklinin hali harap yani 10 bin lira maaş yani imkanı yoktur. İmkanı yoktur. Geçim çok zorlaştı.
Yetişemiyoruz yani zamlara, gerçekten de maaşlarımız çok düşük kalıyor. Sadece benzine, mazota, gaza geldiği kadar kalsa iyi ama biliyorsunuz bunlara geldiği zaman komple her şeye geliyor. Market fiyatlarına geliyor. Yani pazara, çarşıya geliyor, giyime geliyor. Ya maaş da aynı seviyede artmadığı için geride kalıyoruz, yetişemiyoruz. Yani ne diyeyim? Yani petrolümüz çıkıyor bir yandan ama hala zam gelmeye devam ediyor. Yani bizim petrol kıymetlendikçe mi değeri artıyor ben anlamıyorum yani.
İyiye gitmiyor yani, sonumuz iyi değil. Yani olmaması lazım Sivas gibi bir yerde. Yani çok pahalı her şey. Asgari geçirenler de yani çok zor durumda. Olmaması lazım.
Akaryakıt konusu zaten birkaç yıldır kanayan bir yara. Ekmek konusu de son 1-2 senelik sıkıntılar oluşuyor. Ama ülke gündeminde sadece akaryakıt ve ekmek değil, diğer her şeylerde de var. Yani akaryakıt ve ekmeğe gelen gıdım gıdım tabiri caizse gelen zam ama diğer piyasada diğer farklı ürünlere de geliyor.
Onları da çok dikkate almak lazım. Yani emlak sektörü olsun, araç sektörü olsun, her sektörde, her alanda gıda olsun, teknoloji olsun hareketlilik var ama kazanç yok, kayıp çok.
Yani akaryakıtın fiyatı çok pahalı. Buğday para etmiyor. Ben de buğday ekiyorum. Yani geçen yıl 24 lira olan mazot bu sene 40 lira 45 lira civarında. Yani baktığımız zaman arada bayağı bir fark var. Yani üretici kazanmıyor bu durumda. Bu şekilde yani.